Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bir tabloda tarihler ve satış verileri var. İlk satış tarihini bulmak istiyorum. Tabi belirtilen bir müşteriye ait olmak üzere. Bunu yapabilmek için birçok yöntem olabilir. Filtre ile kullanıp minimum bulmak ve yine yeni Excel'imiz yoksa filtremiz minimum eğerle bir dizi fonksiyonu. Dizi fonksiyonlarında Ctrl Shift Enter gerekiyor. Yine eski Excel'ler için 365 kullananlar için dizilerde de normal bir Enter'la giriş söz konusu. Evet, yapalım ikisini de. Minimum dedikten sonra, filtre dedikten sonra arkadaşlar tarihler tabi burada faktör. Dolayısıyla tarihleri filtreliyorum arkadaşlar ve hemen koşulumu yazıyorum. Koşulum ise müşteri. Bu koşul birden çok da olabilir ve parantezde belirtilebilir o zaman. Buradaki belirtilen şeyi belirttim. Hepsi bu kadar. Görmüş olduğunuz gibi bulduk. Bu biliyorsunuz tamamıyla tarih formatının olduğunu. İlk müşterinin ilk satış tarihi buymuş. Diğer yöntemle yapacak olursak yine yazalım. Minimumunu, eğerini yazdık. Belirttik. Bu sefer şey eşitse diye bakıyoruz. Veri alanımız bu arada tablo alanı olabilir, dinamik olabilir. Ondan sonra buna eşitse dedikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen ilgili tarihin getirilmesini, eğerle bulunmasını sağlamış oluyoruz. Evet, bu şekilde. Şunda herhalde gerek yok. Evet, yine aynı şekilde tarih formatımızı belirtiyoruz.